Merhaba arkadaşlar, Arşivci Adam'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu an pause ekranını görmüş olduğunuz bir oyunu inceleyeceğim. Oyunumuz bir Türk oyunu. Ee, voleybol olarak, voley, bir voleybol oyunu yani. Voleybol. Ha, oyunun tam adını hatırlamıyorum şu an. Ama bir voleybol oyunu. Türk yapımı bir oyun. Biz de demosunu inceleyeceğiz. Oyunumuz bu ay içerisinde, yani Mart ayı içerisinde çıktı. Biz bir bakalım nasılmış, nasıl oynanıyormuş. İnanın ben de bilmiyorum. Yani normalde bir bekleme alanı olur diye düşünüyordum ama ben şu an demosunu oynuyorum. Direkt açıldı oyun, o yüzden ben de hemen bir pause yaptım. Restart yapıp oyuna beraber başlayacağız. Aa, A S D ile oynanıyor. Zor bana geldi. Bir portallar var. Aa, bak portaldan portala gitti. Zor oldu. Portallar oyunu gerçekten zorlaştırıyor. Süre var. Tepede görüyorsunuz. Onu da geçmek gerekiyor. Ve beş üç bitti. Kazandım. Ee, harita şu an seçemiyorum. Restart diyeceğim. Biraz daha oynayacağım. Toplam süresi üç dakika. Sanırsam beş yapan iki sıfır oldu. üç. Evet, bol karakterli bir oyun. dört yaptı. Ve beş sıfır yenildik bu sefer de. Yani şu tanıtımdan gördüğüm bir sürü arka plan, bir sürü e, karakter modeliyle basit bir şekilde voleybol oynuyoruz. Oyunun multiplayer'ı da olacağı söylendi açıklamalarda. Ee, arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebileceğiniz bir oyun gibi duruyor şu an. Yani açıkçası arkadaşlar grafikleri benim çok hoşuma gitti. Çok, yani böyle grafikleri severim. Ha. Hatta tam böyle manitayla oynamalık bir oyun olmuş. Ah. Evet, bir oldu.
Ve bir kere topa dokunma hakkınız var. Bunu da bilmek gerekiyor. dört bir. Bana göre oyunun ilk şeyini yendim. Ondan sonra yenilecek gibiyim. üç iki yenildim. Ve beş iki yenildim. Evet, dördüncü dokunuş olduğu için puan bana yansıdı. Başarısızım. Evet, normalde de voleybolu zaten beceremem. Burada da lan ben artık nasıl şey yapayım? Ah. Ya portallar cidden arkadaşlar oyunu çok zorlaştırıyor. Lan! Portaldan kaçar dedim. Yine yenildim. Bir daha oynayacağım. Ama gördüğünüz gibi basit ve kolay bir oyun. Karakterimin modellemesini cidden çok sevdim. Onu söyleyeyim size. W A S'de çok güzel modellemişler ya. Karakterlerin hareketlerine baksana. Bak bu sefer oyun bayağı uzun sürdü. Ah be. Bir bir oldu. Oyun şov ağzımı niye açtım ben? Oyun hemen bitiyor. İşte bu üç iki. Evet. Gelir mi? üç üç oldu. O nasıl bir portal atmaydı ya? Abi yine mi? Ben bunu kazanmadan bırakmayacağım arkadaşlar. Dedi ve bıraktı. Lan! Portallar cidden sinir ediyor. Abi üç sıfır. Portallar cidden çok sinir ediyor ya. Hani sağlı sol iki tarafı da sinir ediyor.
Be. Lan! Abi. Son oyun. Eminim ayarları girip portalları kapatma vesaire vardır. Yoksa beni çok sinir edecek. Kodumun portalı. Oh be. İşe yaradı. Bir bir. Ah. Elimden kaçtı. Başlamasında bir sorun mu var? O sayıyı atınca onları başlatıyor. Benim başlatmam gerekmiyor mu normalde? Yeter lan, bir sayı alayım. Oley be, dört iki. Neyse arkadaşlar, oyun böyle bir oyundu. Tam sürümde yeniden yani bir video çekerim mi bilmiyorum. Eğer oynayacak birini bulursam çekerim. Yoksa ben bilgisayara karşı oynarsam çok sinir olurum. Ama neyse. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esenlikler diliyorum.